Bursa'ya arkadaşlar Mart'ın 11'inde kar yağmaya başladı. Kar yine bayağı bir yağdı. Ve yine halen yine de yağmaya başladı ve halen yine yağıyor. Bursa kara teslim oldu arkadaşlar. Burası Bursa Osmangazi'de böyle olduğuna göre Uludağ'da 1 metreye geçik kar vardır. 1 metreden fazla kar var arkadaşlar. Bursa Osmangazi'de kar yağışı devam ediyor arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ali Ballı Ses ben. Bursa Osmangazi'de Mart ayın 11'inde saat 14'te 2'de kar yağışı devam ediyor. Beni izlemeye devam edin ve YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben Ali Ballı Ses. Ben Ali Ballı Ses.